Selamlar arkadaşlar. Az önce Galatasaray'ımız üç iki kaybetti Young Boys'a karşı. Haftaya Salı günü yirmi yedisinde rövanş maçına çıkacağız. Yani üç iki kaybettik. Her şeye rağmen, her türlü olumsuzluğa rağmen ben kötümser değilim hala. İkinci maçta turu geçeceğimizi düşünüyorum. Şimdi maça geçmeden önce kanalı beğenip yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Şimdi maçı konuşalım biraz. Maçın hemen başında tıpkı Beşiktaş maçı gibi üçüncü dakika gol yedik. Saçma sapan bir çıkaracağımız bir topu ortada kaldı. Bomboş sağa bıraktı. Sağdaki adam da bomboş vurdu ama tabi burada Muslera ayrı bir başlık açmak gerekiyor. Yiyeceği bir gol değildi. Normal bir kalecinin de yiyeceği bir gol değildi. Üstüne gelen topu değişik bir duruş sergilediği için bile isteye aldı gibi bir şey oldu. Yiyeceği bir gol, gol değildi. Ya burada da Muslera'yı eleştirmek gerekiyor. Ya direkt bir sıfır geride maça başladık. Bu tabii ki psikolojik olarak futbolcularımızı etkiledi. Daha sonra birkaç pozisyon bulduk. Özellikle bu, e, Icardi'nin pozisyonu netti. Kaleciyle çarpışmıştı devamında. İşte Barış Alper'in Mertens'in bırakıp Barış Alper'in otuz kırk metre sürdüğü bir top vardı. Yani orada keşke biraz sakin kalıp kaleyi görüp vursa daha iyi olacaktı. Kerem'e bırakmayı tercih etti. O da defans araya girdi. Birkaç pozisyonumuz vardı. otuz beşlere kadar fena oynamadık aslında bir sıfırdan sonra. otuz beşten sonra Young Boys etkili olmaya başladı. Özellikle Young Boys, Young Boys için şunu söyleyebiliriz. Koşu mesafesi ve atletik açıdan çok iyi bir takımlar. Yani yetenekleri kısıtlı belli. Ya ikinci yarı biz bunu net bir şekilde gördük. Biraz ayağa oynayıp Batshuayi gibi, Icardi gibi, işte Kerem'in biraz ikinci yarı toparlanmasıyla birlikte kalitemizi gösterdik. iki ikiye de getirdik nitekim. Ha, ilk yarıda yani Abdülkerim'i konuşmamız gerekiyor. İlk golde hadi neyse, ikinci golde yine tamamen Abdülkerim'in hatası. Ya önündeki topta uyudu. Uyumasa, hızlı davransa o golü de yemeyecektik. Yani yine Muslera'nın yemeyeceği bir gol diye düşünüyorum. Çünkü geçmişte ne maçlar bize izletmişti. Ya bu da yaşlandığını gösteriyor. Artık bu seneden sonra Muslera'ya da elveda dememiz gerekiyor bence. İkinci yarı maç başladı. Yine kaçırdıkları bir pozisyon vardı Young Boys'un direkte patlayan. Günay'ın parmaklarının ucuyla çıkardığı bir toptu. Bence kırılma anı oydu. Maç üç sıfıra gidebilirdi. Ki öncesinde bir faul pozisyonu vardı. Bilmiyorum hakem faul verir miydi vermez miydi ama kırılma anı oydu. üçe gitseydi şu an herhangi bir ümidimiz olmayacaktı. Daha sonra Batshuayi'nin oyuna girmesiyle her şey bizim lehimize dönmeye başladı. Girdi ve ilk ayağına gelen topta golü attı kornerden. Torreira'nın arkaya aşırttırıp Batshuayi'nin vuruşuyla iki bir yaptık. Daha sonra Batshuayi Kerem Aktürkoğlu'nun yine indirdiği topta Batshuayi güzel bir köşeye net ayak içi güzel bir vuruşla iki ikiye getirdi. Oradan sonra aslında istekliydik. üç ikiye de maçı çevirebilirdik. Pozisyona da girmeye başladık ama devamını getiremedik. Tabii ki karşımızda koşu gücü yüksek bir takımla oynuyoruz. Yani fizik güçleri çok iyi. Kolay kolay düşmüyorlar. Evet, yetenekli birkaç futbolcusu dışında çok yok ama düşmediler öyle. Devam ettiler. Ya her şeye rağmen iyi gittik. O kadar kötü oyunumuza rağmen iki iki de büyük avantajdı bence. Son dakika Abdülkerim'i övecektik belki de, her şeye rağmen hataların üzerinde şunu yaptı da kurtardı diyeceğimiz bir pozisyon oldu. Sevindik. Daha sonra V A R çağırdı. Ben o penaltı pozisyonunu da anlamıyorum. Ya şunun bir standardı yok mu? Pozisyonu hep birlikte inceledik. Top ayaktan ele geliyor. Zaten ele geldiği yerde kaleye gitmiyor. Yani kaleye gitse yine bence de penaltı verilsin ama ayaktan sonra zaten avuta çıkacaktı. Yani o el olmasa da kaleye gitmeyecekti. Gol olma durumu yoktu. E ona rağmen hala hakem V A R çağırıp V A R'dan izleyip yani orada şeyi bekledim. Yani gol olmayacak. Ayaktan sekmiş, vücuttan seken top. Elde doğal halinde sonuçta kayarken böyle kayıyorsun. Eli mecbur açılıyor. Ve penaltı vermeyeceğini düşündüm ama işte ne yazık ki Süper Lig'de gördüğümüz kötü hakem performansını bu gece de gördük. Devamında Abdülkerim kırmızı kart gördü. İkinci maçta yok. Neyse ki Kaan Ayhan var. Muhtemelen stoperde Kaan Ayhan Nelson'u göreceğiz. Maçta Batshuayi'nin performansı etkileyiciydi. Yine Icardi evet çok birkaç pozisyon dışında çok etkili olmasa da alan yaratması, özellikle Batshuayi ikinci golde hatırlayın öne geldi. Defans oyuncularını çekti, arkada Batshuayi unutturdu. Onlar topsuz koşuda değerli adımlardı bence. Yani belki izlediğimizde Icardi çok iyi bir şey yapmadı gibi görülebilir ama topsuz oyunda dikkat edin, orada fark yarattığını düşünüyorum. Maçın genelinde performansımız kötüydü. Yani keşke iki iki bitseydi de ikinci maç daha böyle baskılı oyun oynasaydık. Şimdi tabii ki bir sıfır bir fark önde gelecekler İstanbul'a. Her şeye rağmen arenada özellikle ilk yarım saatte gol atarsak yine turu geçeceğimizi düşünüyorum. O arenada kimler geldi, kimler geçti, herkesi birçok iyi takımı da yendik. Yeter ki günümüzde olalım. Bugün için de söyleyebilirim. Yani pozisyona girdik. Mesela hatırlayın ikinci yarının hemen başında Kerem'in Ziyech'e indirdiği bir top var. Normalde böyle köşeye güzel düzgün bir vuruş yapsa orada bile golü atabilirdik. Bugün top bizi biraz sevmedi de diyebilirim.
İşte Abdülkerim'in köşe vuruşları, kafa vuruşları var. Bir iki tane. Onları belki oturtursa yine gol atabilirdik. Yani Young Boys'a ikinci maçta da gol atacağız. Yani öyle sıfır sıfır, bir sıfır gibi bir durum yok. En az iki golümüz yine ikinci maçta da olacağını düşünüyorum. Mesele burada gol yememek. Çünkü gol yiyoruz. Stoperlerimiz çok kötü başladı sezona. Nelson da Abdülkerim de ikisi de ayrı ayrı kötü. Ya, e, Davinson Sanchez biraz toparlıyordu. O da aksilik işte sakatlandı. on beş yirmi gün yok. Bilmiyorum ne zaman dönecek. üç dört hafta yok deniliyor. Jelert'i konuşalım. Jelert'i çok beğenmedim açıkçası. Biraz ikili mücadelelerde zayıf kaldığını gördüm. Evet hızlı, zaman gerekiyor ama bugünkü performansını çok beğenmedim. Ki zaten altmış beşte Batshuayi'nin yerine oyuna girdi. Bunları söyleyebiliriz. Hala da ümidim devam ediyor. Umarım ikinci maçı kazanıp turu geçen taraf biz oluruz diyorum. Şimdilik videodan bu kadar. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.